Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Akvaryumumuzu kurtarma operasyonu, balıklarımızı kurtarma operasyonu. Şu an eşim gördüğünüz gibi flajil rendeliyor. Flajili, evet, gösterelim şu şekilde. Flajili havanda dövmek biraz zor oluyor. Sert bir tablet. Şu şekilde havanda dövmeye çalıştım ancak çok zor olduğu için eşim sarımsak rendesiyle rendeliyor. 5 tane koyacağım. Yaklaşık 200 litrelik bir tank. Şu an yaklaşık 80 litre kadar su var içinde. Sadece pipo filtre çalışıyor. Diğer filtre malzemelerimi üstten sump sistemi kullanıyorum. Onlara bulaşmasını istemiyorum. Onları da yeni temizlemiştim. O yüzden sadece şu an pipo filtre çalışıyor. Akvaryumun zeminini tamamen, neredeyse tamamen kumdan arındırdık. Artık parazit etkeninin saklanacak bir yeri kalmadı. Kuluçka yapacak, barınacak bir yeri kalmadı. Tabi bunlar temel olarak bağırsak paraziti olduğu için balıkların midesinde, bağırsaklarında kuluçka yapıyorlar. Buradaki bir diğer sıkıntı da balıklar tabi suda hareket eden canlı, cansız herhangi bir şey gördükleri zaman direkt ağızlarına alıyorlar içgüdüsel olarak. Balık parazit etkenini yutuyor. Sonra dışkılayarak tekrar çoğalmasını sağlıyor. Bir nevi balıklar bu sayede konakçı olmuş oluyorlar. Suya antibiyotik katarak, flajil katarak bir taraftan da balıkları tedavi etmiş olacağız aslında. Bakalım sonuçları yine paylaşırım. Daha önceden bir kere yapmıştık.
Peki flajil nasıl temin edecekler?
Herhangi bir sıkıntı yaşamamıştık.
Bu konu hakkında bilgi verelim mi?
Evet, flajil bir antibiyotik olduğu için ülkemizde reçete edilmeden maalesef alınamıyor. O yüzden reçete ettirmeniz lazım. Etrafı saçılı bir tane.
Hı hı.
Reçete ettirmeniz lazım. O şekilde ancak eczaneden alabilirsiniz.
Hı hı.
Evet, bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.